Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, biyoloji ders videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık yeni bir üniteye geçme zamanı. Canlılarda enerji dönüşümleri ünitesine geçiş yapacağız. Bu ünite içerisinde özellikle ATP konusunu işleyeceğiz. Fosforilasyon çeşitlerini bu videomuzda işleyeceğiz. İleriki videolarımızda ise fotosentez, oksijenli solunum, oksijensiz solunum, fermantasyon başlıklarını öğrenmiş olacağız. Evet, ilk başta şöyle konuyu bir iyice anlamak için birazcık daha temelden başlamamız gerekiyor. Belki bu anlamda birazcık TYT derslerimizi tekrar etmemiz de gerekecek. TYT konularımız içerisinde ATP diye bir başlığımız vardı. Yine bizim TYT videolarımız içerisinde de ATP başlıklı bir videomuz var arkadaşlar. Eğer çok çok eksiğimiz varsa oradan da başlayabiliriz. Ama zaten burada ben size temel oluşturacak ana bilgileri de hem tekrar vermiş olacağım hem de hatırlatmış olacağım. Öncelikli olarak metabolizma tanımıyla başlayacağım. Arkasından enerjinin tanımını yapacağız hep birlikte. Potansiyel enerji ve kinetik enerjiyi basitçe kıyaslayacağız. Tanım olarak karşımıza aman aman sorularda çıkmayacak. Ama nihayetinde soru kalıplarını çok iyi kavrayabilmek için bazı tanımları iyice bilmemiz gerekiyor. Şimdi metabolizma dediğimizde bir canlının bünyesinde meydana gelen yapım ve yıkım reaksiyonlarının tamamına metabolizma denildiğini biz TYT derslerimizden de biliyoruz. Burada da bir kez daha duymuş olduk. Hatta yapım için biz anabolizma ifadesini kullanırdık. Yıkım için ise arkadaşlar katabolizma ifadesini kullanmış olacağız. O zaman bir canlının bünyesinde meydana gelen toplam yapım ve toplam yıkım reaksiyonlarının tamamına biz ne diyoruz? Metabolizma diyoruz. Hatta küçük bir örneklendirme yapalım. Mesela gençler, protein sentezi bizim için nedir? Bir yapım reaksiyonudur. Sindirim olayları ise yıkım reaksiyonudur. Tüm canlılar metabolizmaya sahiptir. İster prokaryot olsun, ister ökaryot olsun, ister tek hücreli olsun, ister çok hücreli olsun. Tüm canlıların bir kere metabolizmaya sahip olduğunu bilmek durumundayım. Peki enerji ne? Enerji bir canlının iş yapabilme kabiliyeti ve gücüdür. Bizlerde enerji ATP şeklinde depolanır ve ATP'den koparacağımız fosfatlarla birlikte açığa çıkan serbest enerji hücresel aktivitelerimizi gerçekleştirmek için harcanır. Peki enerji çeşitleri nelerdir? Bir kinetik enerjim var, bir de potansiyel enerjim var. Kinetik enerji bir cismin ya da sistemin hareketinden dolayı sahip olduğu enerjidir diyeceğiz.
Yani hareket enerjisi bir yerde. Yani benim yürümemle birlikte sahip olduğum enerji. Potansiyel enerji ise durağan haldeki bir cismin veya bir maddenin bünyesinde biriktirdiği varsayılan enerjidir. Yani işte ben kalemi buraya bıraktığımda işte bunun kendi bünyesinde sahip olduğu enerjiye biz potansiyel enerji diyoruz. Ancak işte elimi hareket ettirmemle birlikte, hareketle birlikte açığa çıkan enerji veya hareketi gerçekleştireceğim enerjiye kinetik enerji ismini veriyoruz. Dediğim gibi hani potansiyel enerji nedir, kinetik enerji nedir bir soru kalıbı olarak karşıma çıkmayabilir. Ancak işte 5 şıklı sorularda özellikle ara şıkları doldurmak için belki de tanımlar karşımıza çıkacaktır diyebilirim. Yine hem hatırlatma hem de AYT konularının temelini atma anlamında bünyelerimizde, hücrelerimizde enerjinin depo hali olan ATP'nin yapısını mutlaka bilmek zorundayız. Üniteyi ATP ile başlıyorum arkadaşlar. Üniteyi ATP ile bitireceğim. Sürekli enerji kavramından bahsedeceğim. Bu enerji kavramımızın zihnimizde uyandıracağı görselin bu olması gerekiyor. Hem şekil üzerinden sorular geliyor hem de enerjinin veya ATP'nin özellikleri üzerinden sorular geliyor diyeyim. Şimdi ATP dediğimizde yapısında bir nükleotit olduğunu ilk başta bilin. Yani arkadaşlar nükleotit yapılıdır ATP'miz. Bu durumda bir baz, bir şeker ve fosfatları vardır diyeceğiz. Özellikle ATP'nin yapısına katılan bazımız bizim adenin bazı olacak. Adenin azotlu organik baz yazmışım. Neden? Burada özellikle bazların yapısına azotun katıldığını hatırlayın diye. Adeninli azotlu organik baza bir tane ne bağlanmış? Şeker. 5 karbonlu şeker. Yani riboz şekeri. 5 karbonlu olduğunu bilelim. 5 karbonlu şekerler arasında hangisi burada ATP'nin yapısına katılıyor? Riboz. Kime benziyor bu özelliği yönüyle? RNA'ya. Bu da ortak özelliklerde karşıma çıkar. Buna bağlı olarak bir fosfat, bir fosfat, bir fosfat daha. 3 tane fosfatım var. Bazımın şekere bağlandığı bağ glikozit bağı. Şekerimin fosfata bağlandığı bağ ester bağı. Fosfatlar arasında kurulan bağ da fosfat bağı da der sana, fosfoester bağı da der arkadaşlar. Hatta yüksek enerjili bağlar daha doğru bir ifade olur. Biz buna yüksek enerjili bağlar diyelim, olur mu? Bu çok çok daha doğru bir ifade olmuş olur çünkü burada bizim yüksek enerjili bağlarımız var. Bir baz bir şeker ile birleştiğinde adenozin ismini alıyor.
Bir baz, bir şeker, bir fosfat ile birleştiğinde adenozin monofosfat ismini alıyor. Bir baz, iki tane fosfat bir araya geldiğinde ve bir şekerimiz olduğunda adenozin difosfat, bir baz, bir şeker, 3 fosfat ise ATP yani adenozin trifosfat olmuş oluyor. Bizim glikozit bağımız DNA ve RNA'da bulunurdu. Ester bağımız da DNA ve RNA'da bulunurdu arkadaşlar. Ancak yüksek enerjili bağlar DNA ve RNA'da yok. O zaman ben hangi bağların olduğu yere enerjiyi depoluyorum? Bu iki tane bağın olduğu yere enerjiyi depoluyorum arkadaşlar özellikle. Bu iki bağın olduğu yerde enerji depolanmış oluyor. Buna dikkat etmek zorundayım. Peki o zaman enerjiyi tekrar açığa nasıl çıkartabilirim? Serbest enerjiyi. Eğer sen ATP'nin yapısından fosfatı kopartırsan ADP elde edersin. ADP ile birlikte aslında açığa bir serbest fosfat çıktı ya, bir de gençler açığa o bölgede depo ettiğiniz enerji çıkmış olacak. O zaman bağı kopardığımda buradaki enerji de serbest kalacak diyebiliriz. Bitmedi, devam ediyorum ATP ile ilgili genel bilgileri vermeye. ATP sadece hücre içinde üretilir. Sadece. Sadece ifadeleri önemli sorularda biliyorsunuz. Ve gençler sadece hücre içinde tüketilir. Bu durumda bir hücreden başka bir hücreye ATP'nin transferi gerçekleşemez. Reel bilgi biraz farklıdır ama nihayetinde bizim müfredat bilgimiz budur arkadaşlar. ATP depo edilemez. Hocam ne yapayım? Sürekli üretip sürekli tüketeceksin. Süreklilik hali var ATP'de. Yani sen her an enerji üretmek zorundasın. Yaşamsal faaliyetini devam ettirebilmek için de sürekli enerji harcamak zorundasın. Canlı hücrelerde o yüzden sürekli üretilir ve sürekli tüketilir ATP molekülü. ADP bazen ATP'ye, ATP bazen ADP'ye dönüşecek. Hangi zaman dilimlerinde? Enerjinin üretilmesi ve tüketilmesi durumlarında. Eğer ADP'ye biz fosfat bağlar da ATP sentezlersek araya bağ kurduğumuz için bağ sayısı her zaman neye eşitti? Su sayısına. Ürünlerde ATP ve suyun oluştuğunu görürsünüz. Eğer siz ATP sentezliyorsanız ATP sentezleme eylemine fosforilasyon dersiniz. Tüm canlılar fosforilasyon yapar. Canlıların ortak özelliğinde vardı. Eğer gençler ATP'nin yapısındaki O yüksek enerjili bağı kopartırsanız ve bu kopartma esnasında yıkım olduğu için su harcamak zorundasınız. ADP elde edersiniz. Açığa serbest fosfatınız çıkar ve asıl ihtiyaç duyduğumuz şey enerji açığa çıkmış olur. Bu durumda ATP'yi ne yapmış oldun? Harcamış oldun. Hidroliz etmiş veya parçalamış veya ATP'nin yapısından bir fosfat koparmış oldun. Bu olaya da defosforilasyon dersin. Tüm canlılar defosforilasyon yapmak zorundadır diye bileceksin. Bu durumda bu tepkime ile bu tepkimenin birbirinin tersinin olduğuna da dikkat etmek gerekir diyeyim. Şimdi bazı kimyasal reaksiyonlarımız olacak hücrelerimizde. Bu kimyasal reaksiyonlar açığa serbest enerji çıkartacak veya ATP sentezlediğimiz olaylar olacak. Eğer bir reaksiyon gerçekleşmiş de ürün olarak açığa enerji çıkmışsa, ATP çıkmışsa böyle tepkimelere egzergonik tepkimeler diyoruz. Artık enerji ve ATP birbirini %100 karşılamasa da tanım olarak ve yapı olarak ben her iki kelimeyi de aynı kelimeymiş gibi kullanacağım. Bu da bizim için abes bir durum oluşturmayacak veya yanlış bir ifade olmuş olmayacak soruları çözerken en azından. Eğer bir kimyasal tepkime gerçekleştiriyorsam ve bu kimyasal tepkimeyi gerçekleştirebilmek için enerji alıyorsam, enerji harcıyorsam böyle tepkimelere de endergonik tepkimeler denir. Örnekli gelir soru. Enerji açığa çıkartan olaylara bakalım birlikte. Oksijenli solunumda arkadaşlar biz enerji üretiriz. Yani ATP sentezleriz. Fermantasyon olaylarında laktik asit fermantasyonu veya etil alkol fermantasyonunun ilk basamaklarındaki evrelerde ATP sentezleriz. Oksijensiz solunumda belki bir oksijenli solunum kadar değil ama ATP sentezleriz. Enerji açığa çıkardığım olayları bilmek zorundayız. Endergonik olayları ise çoğaltabilirsiniz. Ben birkaç tane örnek vereceğim. Mesela demişim ki biyosentez reaksiyonları. Ne yaparsın? Tutarsın. Hemen her hücrende neredeyse yaptığın eylem. Mesela protein sentezi yaparsın. Mesela yağ sentezi yaparsın. Mesela karaciğer hücrende glikojen sentezi yaparsın. Bu sentez tepkimelerinin tamamının gerçekleşebilmesi için gençler senin enerji harcaman gerekir. Sinirsel iletim, impuls iletimi. Hani sodyum kapısı açılır, potasyum kapısı açılır, sodyumlar hücre içinden işte hücre dışından hücre içine girer, potasyumlar hücre içinden hücre dışına girer, impuls hızı hiçbir zaman değişmez vesaire diyoruz ya. O hikayenin genelinde hep enerji var. Çünkü sinir hücreleri dinlenirken dahi ATP harcıyordu. Aktif taşıma gibi olaylar enerji gerektiren olaylardır arkadaşlar. Yine hemen bir tane daha ekleme yapabilirim. Kas kasılması.
Aktinin miyozin üzerinde kayması, endositoz, egzositoz gibi olaylar enerji harcadığımız olaylardır diyebiliriz. Örnekle gelecek soru, dikkat. Şimdi dedim ki ADP'ye fosfat eklenerek ATP sentezlenmesi olayına fosforilasyon denir. Peki acaba biz kaç farklı yöntemle ATP sentezliyoruz? Bizden kastım insanlar değil, tüm canlıları düşünüyorum ve tüm canlı hücrelerde acaba tüm canlılar ATP'yi aynı yol ve yöntemle mi sentezliyor yoksa farklı yollarda deneniyor mu, buna bakacağız. Bu anlamda karşıma 3 tane başlık çıkacak. Bu başlıklardan birincisi substrat düzeyinde fosforilasyon olacak arkadaşlar. Burada hemen bir tanımı hatırlamanızı isteyeceğim enzimler konusundan. Substrat dediğimiz şey neydi? Enzimin etki ettiği madde. Mesela nişastayı amilaz enzimi sindiriyor. O zaman amilazın substratı nişastadır. Enzimin etki ettiği maddeye ben ne diyorum? Substrat diyorum. Burada da diyor ki substrat düzeyinde fosforilasyon. Demek ki enzimin etki ettiği bir madde olacak. Ben o maddeyi kullanacağım ve fosforilasyon gerçekleştireceğim. Yani açığa enerji çıkartacağım. Enzimler yardımıyla organik monomerlerden ayrılan fosfat grubunun ADP'ye eklenmesi ve ATP sentezlenmesi olayına substrat düzeyinde fosforilasyon denir. Tanım bu. Tüm canlı hücreler substrat düzeyinde fosforilasyonu gerçekleştirmek zorunda. Yani canlı ister oksijenli solunum yapsın, ister oksijensiz solunum yapsın, ister fermantasyon yapsın, fark etmez. Mutlaka substrat düzeyinde fosforilasyon ile ATP sentezler diyeceksiniz. Peki hocam canlılarda demek ki ortak bir evre var, ortak bir özellik var ki bunu yapıyor. O evre hangisi? O evre glikoliz evresi. Ve ben bu evreyi ta TYT derslerinin en başında solunum başlığında canlıların ortak özelliğinde size hatırlatmıştım arkadaşlar. Canlıların ortak özellikleri arasında aslında glikoliz evresi de vardır. Tüm canlılar glikoliz evresinde substrat düzeyinde fosforilasyon ile ATP sentezler diyebileceğim. O zaman oksijenli solunumda, oksijensiz solunumda ve fermentasyon olaylarında substrat düzeyinde ATP sentezlenmiş oluyor diyebilirim. Geldim oksitatif fosforilasyon başlığıma. İkinci bir fosforilasyon olayı. Burada organik moleküllerden ayrılan yüksek enerjili elektronları ETS dediğimiz bir sistem aracılığıyla Oksijene veya işte son elektron alıcısı diye adlandırdığımız bir moleküle kadar aktararak enerji sentezleyeceğiz arkadaşlar. Yani ATP sentezleyeceğiz. Burada ETS diye bir ifade duydum. Ne ki bu? Elektron taşıma sistemi dediğimiz bir şey bu. Enzimlerin isimleri vardı eskiden, onları da konuşuyorduk ama artık müfredatta yok. ETS dediğimde basit bir mantıkla deyin ki nerede ETS var orada ATP var deyin, olur mu? Neredeyse ETS'nin olduğu her yerde ATP vardır. Bu durumda biz organik moleküllerden elektron kopardığımızda arkadaşlar o elektronları ETS üzerinde aktaracağız. ETS üzerinden aktarıp bir son elektron alıcısına götüreceğiz. Mesela oksijen gibi veya bazı inorganik moleküller gibi bir son elektron alıcısına götüreceğiz. Bu esnada da, bu yolculuk esnasında da açığa bir miktar enerji çıkacak. O enerji sayesinde de ATP sentezleyeceğiz oksidatif fosforilasyonda. Ökaryot hücrelerde, mitokondride ve bazı prokaryotlarda ise hücre zarı kıvrımlarında oksidatif fosforilasyon gerçekleşir diyeceğiz. Çünkü gençler ökaryotların mitokondrisinde ETS var. Bazı prokaryotların da hücre zarı kıvrımlarında ETS elemanları mevcuttur diyeceğiz. O zaman oksidatif fosforilasyon kimde görülür derlerse oksijenli solunumda var, oksijensiz solunumda var, kemosentezde var. Aslında bu şu demek: oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve kemosentezin her üçünde de aslında ETS enzimleri veya elemanları ortaktır diyeceksiniz. Tamam mı? ETS ortak ki bu suretle ATP sentezlemede her üçünde ortak. Kim yok burada, dikkat et. Fermantasyon yok, fotosentez yok. Oksijenli oksijensiz solunum ve kemosentez olaylarında ETS aracılığıyla ATP üretiliyor. Bu durumda oksidatif fosforilasyon da gerçekleşiyor diyebilirim. Son başlığım fosforilasyon çeşitlerinde fotofosforilasyon. Foto ne demekti? Foto ışık demekti. O zaman ışık enerjisi yardımıyla oluşan yüksek enerjili elektronlardan ETS yardımıyla ATP sentezlenmesi olayına fotofosforilasyon diyoruz arkadaşlar. Sadece fotosentetik canlılar fotofosforilasyon ile ATP üretir. Dikkat. Sadecelere dikkat. Fotofosforilasyonla üretilen ATP'ler ökaryot hücrelerde ya da prokaryotlarda fark etmez, sadece fotosentez reaksiyonları için kullanılır. Yani senin az önceki yöntemlerle ürettiğin ATP'ler vardı ya, hani substrat düzeyinde Fosforilasyon ile ATP ürettin. Oksidatif fosforilasyon ile ATP ürettin ya. Bu ürettiğin ATP'yi işte biyosentez reaksiyonlarında, kas kasılmasında, protein sentezinde, nişasta sentezinde, bütün sentez olaylarında kullanabilirsin. Ancak fotofosforilasyon sonucu üretmiş olduğun şu ATP'yi sadece ama sadece fotosentez için kullanırsın. Yani inorganik maddelerden organik besin sentezlemek için kullanırsın. Onun dışında herhangi bir reaksiyon için fotofosforilasyon ile ürettiğin enerjiyi kullanmazsın. Bu ayrıntıya çok çok dikkat etmenizi isteyeceğim. Evet, hemen bir sorumuz var, soru kalıbımız var. Bir baz, bir şeker, 3 tane de fosfatım var. 3 tane fosfatı olan şey nedir benim için? ATP'dir. Zaten bana demiş ki ATP molekülü verilmiştir demiş. O zaman ne yapayım ben? Önce bir şunların adını yazalım mı birlikte? Ondan sonra soru kalıbımız ne ona bakalım. Bu bizim için nedir arkadaşlar? Adenin bazı. Şöyle yazayım. Adenin bazı. Bu kim? Riboz şekeri. Bu ne? Fosfat, fosfat, fosfat değil mi? Peki bu bağım ne? Bu bağımın ismi ne? Bazı şekere bağlayan bağımın ismi glikozit mi? Şekeri fosfata bağlayan bu bağım kim? Ester. Bu ne? Yüksek enerjili bağlar. Bu şekilde diyor, numaralı yapılarla ilgili doğruyu sormuş. Bir numaralı yapı pürin bazlarına örnektir diyor. Bir numaralı yapı adenin bazı. Peki pürin bazları neydi arkadaşlar? Pürinler neydi? Adenin ve guanindi. Adenin olduğu için doğru. 2 nolu yapı hücre zarından sindirilmeden geçemez diyor. 2 nolu yapı riboz, yani 5 karbonlu monosakkarit. Monosakkaritler hücre zarından sindirilmeden geçebilirler. Bana geçemez demiş, kabul etmiyorum. 4, 5, 6 nolu bağların koparılması ile su oluşur diyor. 4, 5, 6 nolu bağlar. Bağlar koparıldığında mı su oluşur yoksa bağ kurulduğunda mı su oluşur? Bağların bir önemi yok burada. İsimlerinin de bir önemi yok. Sadece bilgi önemli benim için. Bağ kurulduğu zaman su molekülü açığa çıkar ve bağ sayısı her zaman su sayısına eşittir diye biliyordum ben. O yüzden bunu da eledim. 3 nolu yapı inorganik fosfattır diyor arkadaşlar. 3 nolu yapının fosfat olduğunu bariz görüyorum burada. Bu durumda cevabım 1 ve 4 olmuş oldu.
Aşağıdakilerden hangisi oksijensiz solunum, oksijenli solunum, fotosentez, kemosentez tepkimelerinde ortak olarak gerçekleşir demiş. Şöyle tersten başlayacağım ben. Bak şimdi oksijenin üretilmesi diyor. İyi kötü hepimiz fotosentez tepkimesini biliyoruz. Fotosentez tepkimelerinde genellikle, kesinlikle demiyorum ama genellikle oksijen üretiliyor. Ancak oksijenli solunumda oksijen tüketiliyor. O yüzden ortak değil. Işık enerjisi demiş. Hemen aklımıza fotosentezin gelmesi lazım. Pigment sistemi diyor. Pigment deyince belki klorofil pigmenti aklımıza gelmeli. Kimlerde var klorofil pigmenti? Fotosentetik canlılarda var. Bu da fotosenteze ait bir özellik. Karbondioksitin üretilmesi diyor. Oksijenli solunum olabilir bu. Hatta etil alkol fermentasyonu da olabilir. ATP'nin üretilmesi demiş. Bu tüm bu olaylar için asıl amaç aslında. Yani oksijensiz solunumda, oksijenli solunumda kesinlikle zaten bir kere ATP üretiyorsun hücresel anlamda kullanmak için. Fotosentezde fotofosforilasyon ile enerji üretiyorsun. Kemosentezde de inorganik maddelerin oksidasyonu ile ATP üretiyorsun. Tabii bu bilgiler şu ana kadar biriktirdiğim TYT bilgileri. İlerleyen videolarda bu başlıkları tek tek ayrı ayrı işlemiş olacağız zaten. Evet, bugünlük bu video için ders anlatımımız bu kadarlıkla yeterli olsun. Bitmeyecek arkadaşlar. Canlılarda enerji dönüşümü ile ilgili size ultra videolar atacağız ve her bir konu başlığı için ayrı ayrı video açacağız diyeyim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.